Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet hocalarım, tecvidi bitirdik, tefsiri bitirdik, İslam ibadet esaslarını bitirdik. Fıkha geldik inşallah. Fıkıh usulünden başlıyoruz bugün. Fıkıh usulünde mezheplerden başlıyoruz. Yani şimdiye kadar 2 soru tecvid, 12-13 soru tefsir, 10 soru İslam ibadet ve 10 soru da fıkıh usulü şeklinde kaç soru olacak? 20, 30, 35 soruluk kısmı anlatmış olacağız fıkıh usulü bittiğinde. Fıkıh usulü önemli. Fıkıh usulü çünkü bizi zorlayacak yerlerden biri. Özellikle ticaret hukuku olsun, miras olsun, evlenme, boşanma olsun gibi konular biraz zor konuları içeriyor. Evet, mezheplerden başlayalım. Bismillah dedik. Evet. İslam cahiliye dönemine yönelik 3 temel tutum vardır. 3 temel tutum benimsenmiştir. İbka, ıslah, ilga. İbka, İslam ilkelerine tamamen uyan, tamamen uyumlu olan konular. Nedir bu? Mehir, selem, kısas, diyet, akile, kaseme, davalı yemin ettirme gibi konular tamamen cahiliye dönemindeki gibi devam etmiştir. Islah, bazılarını düzelterek benimsenmiştir. İla, zihar, iddet, miras ve vasiyet gibi konular düzenlenmiştir. İlga ise tamamen yürürlükten kaldırılmıştır. Evlat edinme, borçlunun satılması, mülkiyetin kumar ve şans oyunlarıyla intikali gibi durumlar tamamen kaldırılmıştır. Günümüze ulaşan ilk fıkıh usulü eseri Şafii'nin Er-Risale adlı eseridir. <coughs> Buraya dikkat edelim. Fıkıh eseri değil. Bazen karışır. Fıkıh eseri değil, fıkıh usulü üzerine yazmış olduğu eser. İlk olarak Şafii'nin Er-Risale adlı eseridir. İslam hukukunun kanunlaşması resmi olarak Mecelle ile başlamıştır. İbn-i Şübrüme Mecelle'nin dört mezhebin taklidi çizgisinde ilk gedik olarak nitelendirmiştir. Mecelle-i Ahkam-ı Adliye 1869-1876 yıllar arasında hazırlanmıştır. 1851 maddeden oluşur. 1917'de yürürlüğe girmiş Hukuki Aile Kararnamesi ikinci bir kanundur.
Evet, ehli sünnet mezheplerine bakıyoruz. İkiye ayrılıyor. Günümüze ulaşan, günümüze ulaşamayan. Günümüze ulaşanlar Hanefi, Hanbeli, Şafi, Maliki. Günümüze ulaşamayanlar Evzai, Leysi, Zahiri, Taberi, Sevri. Bunların hepsi ehli sünnet mezhepleri. Yani şunlar günümüze ulaşamayanlar dahil ehli sünnet mezhepleri. Hanefi ekolüne baktığımızda Ebu Hanife Numan bin Sabit kurucusudur. İmam-ı Azam diye bilinir. Rey ekolü ile özdeşleşmiştir. Kufe'de doğmuş, Bağdat'ta vefat etmiştir. Kitap, sünnet, icma, sahabe kavli, kıyas, istihsan başvurduğu kaynaklardır. Bir sonuca varamadığında istihsanı kullanmasıyla meşhurdur. Bazı mezhepler ya da bazı alimler eleştiriyorlar istihsanı çok kullanmasıyla alakalı. Ama Ebu Hanife çok kullanıyor. Ahad haberler konusunda titizdir. Hukuk anlayışında hiyel konusuna dikkat çeker. Nedir hiyel? Arzu edilmeyen sonuçları hukuk içerisinde kalarak çözmektir. Yani hiyele hile diyorlar ya, hile aynı kökten geliyor ama burada hile bildiğimiz hile değildir. Arzu edilmeyen sonuçları hukuk içerisinde kalarak çözmek demektir. Eserlerine baktığımız zaman Fıkhül Ekber, Fıkhül Ebsat, El-Vasiyye, El-Alim vel Muteallim, Risale ila Osman el-Betti, Akaid üzerine yazdığı eser, Müsnedü Ebu Hanife hadis üzerine yazdığı eserleri mevcuttur dedik. Ebu Yusuf, İmam Muhammed, Züfer bin Zuheyl, Hasan bin Ziyad öğrencileridir. Şeybani çok önemli. Şeybani Hanefi ekolünün görüşlerini tedvin etmiş en önemli kişidir. Üçe ayrılıyor. Burada Şeyhayn, İmameyn, Sahibeyn ve Tarafeyn diye. Şeyhayn Ebu Hanife, Ebu Yusuf, İmameyn ya da Sahibeyn iki ismi var. Ebu Yusuf, İmam Muhammed, Tarafeyn Ebu Hanife, İmam Muhammed. Mutune Erba, Hanefi hukukunun meşhur dört metni. Abdullah el-Mavsili, El-Muhtar ve Şerhi El-İhtiyar. Sadru Şeria, El-Bikaye, İbn-i Saati, Mecmu'ul Bahreyn, Hafizuddin En-Nesefi, Kenzü't Dekaik. Bu dört eser önemli. Tam da sınav sorusu olacak bir dörtlü. Yayıldığı yerler Türkiye, Balkanlar, Kafkasya, Azerbaycan, Kırım, Kazan, Orta Asya, Pakistan, Çin, Hindistan. Yayıldığı yerler.
Şimdi baktığımız zaman bu terimler karışıyor. Şeyhayn, İmameyn, Sahibeyn ve Tarafeyn. Dört tanesi karışabiliyor. Şimdi kodlayacağımız zaman büyüklük sırasına göre düşünerekten Ebu Hanife, Ebu Yusuf, İmam Muhammed diye önce aklımızda kodlayacağız. İlk iki sırada Ebu Hanife, Ebu Yusuf, Şeyh, iki şeyh, iki en büyük olan Şeyhayn. Ondan sonra ikinci ve üçüncü, yani Ebu Hanife dışındakiler İmameyn ya da Sahibeyn, ikisi de aynı. İkisi için Ebu Yusuf ve İmam Muhammed için kullanılıyor. Tarafeyn'de iki taraf, yani alt taraf ve üst taraf için Ebu Hanife ve İmam Muhammed için kullanılan terimler tarafeyn. Böyle kodlarsak, yani şu aklımıza bu tablo bu şekilde aklımıza gelirse sınavda inşallah karışmaz. Şafii ekolüne geldik. İmam Muhammed bin İdris Eş-Şafii kurucusudur. Gazze'de doğmuş, Mısır'da vefat etmiştir. Irak'taki görüşleri mezhebi kadim, Mısır'daki görüşleri mezhebi cedid diye ifade edilir. Kur'an ve sünneti delil olarak almış, mürsel hadisi kabul etmemiştir. Hadiste göreceğiz bunu. İstihsanı açık bir şekilde reddetmiştir. Mürsel maslahat ve Medinelilerin uygulamalarını kaynak olarak kabul etmiştir. Mukayeseli İslam hukuku eseri El-Um'dur. Zaferani, Kerabisi Irak'taki, Harmele bin Yahya, Buvayti, El-Muradi, Müzeni Mısır'daki öğrencilerdir. Şirazi, Gazali, Rafi, Nevevi, Şafii mezhebi alimleridir. Çok büyük alimler Şafii mezhebindelermiş. Şafii mezhebi de tarihsel olarak da çok önemli. Yayıldığı coğrafyalar Mısır, Suriye, Ürdün, Lübnan, Irak, İran, Hindistan, Malezya, Endonezya ülkelerinde yayılmıştır. Maliki ekolü Malik bin Enes el-Esbahi kurucusudur. Medine'de doğmuş, Medine'de vefat etmiştir. Hacca gitmek dışında Medine'den hiç çıkmamıştır. Kitap, sünnet, icma, Medine ehlinin uygulamaları, kıyas, mürsel maslahat, sahabe kavli, örf, adet, seddi zerai, istihsan, istishab kullandığı kaynaklardır. Şimdi soruda çıktığında <coughs> sınav sorusu olarak gelebilir. Bu kaynakları kullanan aşağıdakilerden hangisidir diye sorar. Ya da işte kaynak sayar. Ondan sonra der ki Hanefi ekolü hangi kaynakları kullanmıştır? Ya da Maliki ekolü hangi kaynakları kullanmıştır? Ya da Maliki sorar, kaynakları tercih eder. Der ki aşağıdakilerden hangisi İmam Malik'in kullandığı kaynaklardan biri değildir der mesela. Gibi burada ya da karşılaştırmalı yaptığı zaman aklımıza şu gelecek. İmam Malik neredeyse bütün kaynakları kullanmış.
Yani bütün delilleri kabul etmiş neredeyse. Bir eleştiri yapmamış. Baktığımız zaman kitap, sünnet, icma. Ondan sonra Medine'nin uygulamaları, kıyas, mürsel maslahat, sahabe kavli, örf adet, sedzare, istihsan, istishab. Hepsini neredeyse kullanıyor. O yüzden buna dikkat etmemiz lazım. Şu madde önemli. Muvatta fıkıh ve hadis alanında tedvin edilen ilk eserlerden olup hukuk açısından da önemlidir. Muvatta ve Müdevvenetül Kübra kaynaklardan aktarılmıştır. Yani direkt bize ulaşmamıştır. Hicaz, Moritanya, Nijerya, Kuzey Afrika ve Endülüs'te yayılmıştır. Evet. Burada Medine'nin uygulamaları sünnet en sahih şekilde burada devam etmektedir. Yani sünnetin en sahih şekilde, çünkü Peygamber Efendimiz orada yaşıyor. 10 yılını orada geçiriyor. İslam'daki bütün uygulamaları neredeyse orada öğretiyor. O yüzden Medinelilerin uygulamaları, Medine adeti gibi isimler ne oluyor? Bunu temsil ediyor. Yani sünneti temsil ediyor kısaca. Sahabe-i kiram ve ondan sonrakiler Medinelilerin adetlerine bakıp da hareket etmeleri gerektiğini burada İmam Malik ortaya koyuyor. Hanbeli ekolü İmam Ahmet bin Hanbel Eşşeybani kurucusudur. Bağdat'ta doğmuş, Bağdat'ta vefat etmiştir. Hadis alanında Kitabul İlel ve Marifeti Rical eserini yazmıştır. Kitap, sünnet, sahabenin ittifak ettiği konuları kaynak olarak alır. Mürsel ve zayıf hadisleri kıyasa tercih eder. Yani kıyas varsa ve mürsel ve zayıf hadis varsa mürsel ve zayıf hadis seçiyor. Mecbur kalırsa kıyasa başvurur. Yani kıyasa en son durumda başvuruyor. Meydana gelmemiş olaylar hakkında hüküm vermemiştir. Ebu Bekir el-Hallal onun görüşlerini El-Cami adlı kitabında tedvin etmiştir. Bağdat, Hicaz, Suriye, Mısır'da yayılmıştır. Suudi Arabistan'ın resmi mezhebi Hanbelilik mezhebidir. Zahiri ekolü var. Günümüze kadar ulaşmamıştır. Az önce de söyledik. Kurucusu Ali el-İsbahani ez-Zahiri. Kur'an ve sünnet lafızlarını esas almıştır. İbn Hazm mezhebin görüşlerini El-İhkam ve En-Nübez adlı eserlerde savunmuştur. Muvahhidler tarafından Maliki mezhebine karşı desteklenmiştir. Maliki mezhebine karşı destekleniyor. Muvahhidler nerede? İslam tarihinde göreceğiz. Nerede? Endülüs'te değil mi? Dedik. Şimdi burası önemli.
Harita sorulan tablo diyorum. Harita sorularını çözemeyen arkadaşlar olabilir. O yüzden bu mezheplerin yayılış haritasına bakmamız lazım. İlk önce Sünni ve Şii diye bakıyoruz. Açık yeşille gösterilen yerler Sünniler, koyu yeşille gösterilen yerler Şii mezhepleri. Şii mezheplerini almamış zaten burada, yani Şii mezheplerinin ayrıntılarını almamış. Burada sadece yayılı alanları göstermiş. Baktığınızda İran, bakın Türkiye burada. Tamam, bu haritayı bilmemiz lazım. Türkiye burada. İran, Irak, İran, Irak, kısmen Suriye. Bakın şurada küçük bir yeşillik var. Kısmen Suriye. Ondan sonra Yemen. Ondan sonra Afganistan. Da yayıldığını görüyoruz Şii mezheplerinin. Şimdi geldik Sünni mezheplere. Sünni mezheplerin ayrıntılarıyla yayılışlarını görelim. İsmen söyledik ama harita geldiğinde bunu da bilmemiz lazım, görmemiz lazım, dikkat etmemiz lazım. Şimdi haritada Hanefi mezhebinin yayılışını görüyorsunuz. Morla çizilen yerler Hanefi mezhebi. Burada çizmiş. Ne oluyor? Burada bir kesik çizgi var. Buradan sonra bir kesik çizgi var. Çünkü burada başka mezhepler de olacak. Bakın böyle gelmiş. İşte Hindistan, Pakistan, Afganistan, İran, Kazakistan. Ondan sonra işte Çin'in bazı bölümlerinde Müslüman olan yerlerde, işte Burma'da, Tayland'da, şurada Endonezya'da baktığımız zaman, Endonezya'da Şafii mezhebi var. Tabii şurada Hindistan'dan kayıyor. Ondan sonra bakıyoruz buradan geliyor. İran, Irak'ı da alıyor. Ondan sonra Suriye'yi alıyor. Bakın şuradan devam ediyor. Bakın şuradan buradan devam ediyor. Mısır burası bakın. Burası Mısır. Buradan Mısır'ı da alıyor içine. Ondan sonra böyle yine Türkiye tarafına dönüp Balkanlara falan geliyor. Böyle Hanefi'nin yayılışı. Şafii'nin yayılışına baktığımızda İmam Şafii'nin turkuaz renkli baktığımız yerlerde bir. Bakın şöyle şuradan başlayalım. Bakın şuradan turkuaz renkli kesik çizgiyle yayılmış. Çünkü niye Hanefi mezhebiyle ortak alanı var. Ondan Endonezya'ya baktığım zaman komple Şafi. Ondan sonra buraya geliyor. Afrika kıtasının Somali, Etiyopya, Sudan. Ondan sonra burada Mısır. Yine Mısır'da var. Sonra Suriye'ye kadar geliyor. Irak bölümünü almıyor. Bakın şu bölümde de yayılışı Şafi mezhebinin. Sonra kısmen de Maliki ile ortak olarak şurada yayılıyor. Kuzey Afrika'nın bir bölümünde. Sonrasında Maliki mezhebine baktığımızda Maliki mezhebi Kuzey Afrika'da yayılıyor. Şafi mezhebiyle ortak olduğu yer Kuzey Afrika'nın alt kısmı. Son olarak Hanbeli mezhebi Arabistan, Suudi Arabistan burada yayılım gösteriyor. Zaten resmi mezhep olduğunu biliyoruz. Maliki mezhebi kısmen de şurada 3 noktada çizilmiş görüyorsunuz.
Burada da ufak bir yayılımı var. Bunu bilmemiz lazım. Çünkü bu soru gelecek. Bu sorular gelecek. Diyecek ki tabloda işte gösterilen yerler hangi mezhep vardır? Ya da hangi mezhepler vardır? Ya da yoğun olarak gösteren yerlere baktığımızda tabloda açık olacak, koyu olacak. Yoğun olarak gösterilen yerler hangi mezheptir gibi soru gelecek. Bunu bilmemiz lazım. Şimdi hocalarım bunu İslam ibadeti tekrar edelim. Aynı zamanda fıkhı da söyleyelim. Şimdi temizlik konusundan son 5 yılda hemen hemen her sene soru gelmiş. Yani abdesti, guslü, temizliği için alan konularda bir soru gelmiş. Buradan garanti bir sorumuz. Namaz konusunda ortalama 2 sorumuz var. Soru buradan gelecek. Oruç konusunda yıllardır sormuyorlarmış. Son senede 2 soru sormuşlar. Ki ben bundan sonra ortalama bir soru geleceğini düşünüyorum. Bir soru ya da işte 2 senede bir soru gibi. Buradan bir soru gelir artık. Çünkü oruç konusuna çok önem vermemişler. Bir ilk 2 sene sormuşlar, sonra hiç sormamışlar. Kaç yıl boyunca sormamışlar. Bundan sonra sorarlar diye düşünüyorum. Zekat konusunda yine garanti bir sorumuz var. Son 5 yıla baktığımızda son 3 yıl 5 yıl bizim için önemli. Garanti bir sorumuz var. Buna dikkat edelim. Ondan sonra haçta geçen sene bir soru sormuşlar ama ortalama 2 soru geleceğini ben yıl bazında düşünüyorum. Çünkü 2022'de 3 soru sormuş mesela. Ondan sonra 2 soru sormuş. Burada son sene bir soru sormuş. Büyük ihtimal oruca kaydırmış soruyu. Ama oruçta 2 soru sormuş. Yıllardır sormadığı için bundan sonra buradan bir soru gelir. Buradan 2 ya da 3 soru gelir diye haçtan düşünüyorum. Soru kurbandan ara ara soru sorulmuş baktığınız zaman. 5 yılda 2 kere sorulmuş. Burası belli olmaz. 2 yılda bir soru gelebilir ortalama. Yemin ve kefaretten bakın. Bak burada ikisini beraber alırsak ikisinden her sene bir soru gelmiş. Bak bu sene kefaretten, kefaretten, kefaretten. Yeminden, kefaretten. Ondan sonra burada ikisinden de sormuş gibi. Burada yani ikisinden garanti bir soru var. Yemin ve kefaretten. Ve bunlar çok kısa konular. Ve diğer dediğimiz bazı senelerde farklı konuları ya da ayrıntı konuları sorduğu, bizim notlarımızda ve slaytlarımızda olmayan çok ayrıntı konuları sorduğu olmuş ama o da çok nadir. İslam ibadet. Fıkıh konulara baktığım zaman, benim notlarıma göre fıkıh konulara baktığım zaman giriş ve ekollerden, yani bugün işlediğimizden son 5 yıl içerisinde 3 soru sorulmuş. Yani ortalama 2 senede bir soru gelmiş. Büyük ihtimal bu sene sorulmayabilir. Deliller konusunda bakın burada çok yoğun bir soru dağılımı var.
Burada çok yoğun bir soru sorma var. Yani ortalama 2-4 soru arasında, yani ortalama 3 soru buradan gelecek. Hükümler konusunda 2 senede bir soru sayabiliriz. Buradan gelebilir. Buna göre. Ehliyet konusunda çok önemli ama içtihat konularında gelmiş. Bir soru buradan yazıyoruz. Notlara, derslere, notlara çalışırken, slaytlara çalışırken bunlara dikkat ederek çalışın. Borçlar hukukunda 4 senede, 5 senede 5 soru gelmiş. Bu da son sene sormamış. Buradan da bir soru yazıyorum. Ticaret hukuku önemli. Ticaret hukukunda yoğun bir şekilde soru gelmiş. En az 2 soru. Yani ticaret hukukuna dikkat edelim. Ticaret hukukunda ezberlenecek çok konu var zaten. Çok şey var. Çok başlık var. Ama garanti soru geleceğini unutmayalım. 2 soru garanti gelecek. Nikahta, nikah ve talağı beraber aldığımızda, nikah ve talağı beraber aldığımızda ortalama 2 soru ya da 1 soru civarında gelecek. Miras hukukunda garanti 1 soru ya da 2 soru. Ceza hukukunda değişebiliyor. Bakın burada 3 soru birden sonra 2024'te burada hiç sormamış. 2025'te 2023 2020'de soru sormamış. 2020'de bir soru sormuş. Burası sürpriz. Buradan gelebilir. Ve diğer konular dediğimiz yine ayrıntı konulardan ara ara soru sorulmuş. Dikkat edersek burada miras hukuku önemli. Evlenme boşanma beraber almamız lazım. Önemli. Ticaret hukuku çok önemli. Aşırı önemli. Ve burada deliller çok önemli. Buralardan garanti. Neredeyse belki bütün sorular, yani ortalama 10-12 tane soru çıkacak. Soruların yoğunluğu buradan çıkacak. Şu 4 başlık. Çalışırken bunlara dikkat edelim. Ağırlığımızı ona göre verelim konulara. Ağırlığımızı ona göre verelim. Soru dağılımları önemli diyorum. Burada bitiriyorum hocalarım. Burada dersimiz bitti.